Ülkemizin İngilizce eğitiminde en etkin kurum olan YDS Yayıncılığa hoş geldiniz. Word Sense for Readers adlı kitabımız orta seviyede, başka bir deyişle B1 düzeyinde hazırlanmış bir yayındır. Yabancı dil sınıflarında ve üniversitelerimizin hazırlık sınıflarında okuma, anlama ve kelime bilgisinin geliştirilmesine yönelik kaynak bir kitap olarak kullanılması hedeflenmiştir. Word Sense for Readers kitabı 11 üniteden oluşmaktadır. Her bir ünite üçer bölümden meydana gelmiştir. Her bölümde okuma becerisinin geliştirilmesinde önemli bir yer tutan before, while, after tekniğine yönelik alıştırmalar verilmiştir. Ünitelerin içinde yer alan her bölümde konu temelli farklı bir okuma pasajı kullanılmıştır. Pasajlardan seçilen kelimeler farklı ve eğlenceli alıştırmalarla pekiştirilmiştir. Her pasaj için okuma anlama becerisini ölçen ve geliştiren etkinlikler öne çıkarılmıştır. Her ünite sonunda 10 adet öbek fiil listesi verilmiş ve bu fiillerin öğrenilmesine yönelik örnek cümle ve alıştırmalarla öğrencilerin İngilizce öğreniminde çok önemli bir yer tutan öbek fiillerin pekiştirilmesi sağlanmıştır. Aynı anda hem okuma anlama becerisini hem de kelime bilgisini geliştirmek isteyen siz sevgili öğrencilerimiz ve değerli öğretmenlerimiz, bu kitabın tanıtımını izlemeniz sizin doğru yerde olduğunuzu göstermektedir. Öğrenim ve öğretim hayatınızda sonsuz başarı dileklerimizle.